altıncı sınıf üslü sayılar konusuyla karşınızdayız. Bir doğal sayının kendisiyle tekrarlı çarpımını üslü ifade olarak yazar ve değerini hesaplar. iki üssü iki veya ikinin karesi şeklinde okumayı biliyorduk biz bunu. iki çarpı iki, üçün karesi, üç çarpı üç, beşin karesi, beş çarpı beş, on çarpı on. Tersine dönelim biraz da. onun karesi, üç çarpı üç, üçün karesi, dört çarpı dört çarpı dört de dördün küpü olur. Şimdi gelelim bunların değerlerini hesaplamaya. beş üssü üçe ele alalım. beşe taban, üçe de üs veya kuvvet denir. Üssün sözü geçer burada. Üssümüz kim? üç. Tabana sözü geçecek. Diyecek ki üç kez yan yana yazalım. beş çarpı beş çarpı beş. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş eder. Cevabımıza da değer diyoruz. Tekrar anlatalım. beş üssü üç. beş çarpı beş çarpı beş yüz yirmi beş ifadesi de değer denir. Evet, biraz da farklı konuları ele alalım. Sıfır dışında tüm sayıların sıfırıncı kuvveti bire eşittir. üç üssü sıfır, bir. yedi üssü sıfır, bir. Bir dakika. dokuz üssü sıfır, bir. on üssü sıfır, bir. yüz üssü sıfır, bir. sıfır, sıfır üssü sıfır ise belirsizdir. Bunu böyle bilin. İkinci notumuz ise sıfırın sıfır dışında tüm tam sayı kuvvetleri sıfıra eşittir. Mesela nedir bu? sıfır üssü üç, sıfır, sıfır üssü dört, sıfır, sıfır üssü yüz, sıfır, sıfır üssü üç yüz kırk yedi, sıfır. Yani sıfırın üstünde ne olursa olsun sonuç sıfıra eşittir. Bir de üssü bir olanlara gelelim. bir üssü bir, bir. Tabanı bir olup üssü farklı olsun bu sefer de. bir üssü yedi. Yani yedi tane biri yan yana yazıp çarparsak sonuç bir olur. yüz üssü bir nedir? Bir tane yüzü yazdık, çarptık. Cevap birdir. üç yüz kırk yedi üssü bir nedir? Bir tane üç yüz kırk yedi yazdık. Cevap üç yüz kırk yedi eşittir. Şimdi bir de alıştırmalarımıza gelelim.
Şöyle kapatalım bir. üçün bir dakika. üçün karesi. Üstün sözü geçer. üç çarpı üç olacak. üç kere üç dokuz eder. dördün karesi dört çarpı dört on altı. beş üssü üç. beş çarpı beş çarpı beş. Yani beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beştir. yedi üssü bir. yedi. sekiz üssü sıfır. Özel bir durum. bire eşittir.